Temizlik hakkında ne kadar iyiyiz? Bizler nasıl kendimizi temizlemeliyiz? Yani temizlik ne kadar önemlidir dinimizde, onu anlatmaya çalışacağız inşallah Teala.
تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصح أمين.
Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah'ın selamı, bereketi, mağfireti bütün cümle Müslümanların üzerine olsun inşallahü teala. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin ve Müslüman olmayanları da inşallah Allah bu güzel yolu, bu hidayet yolu onlara da nasip etsin inşallahü teala. Evet aziz Müslümanlar, biz Müslüman olarak, evet aziz Müslümanlar, bizler temizlik hakkında ne kadar iyiyiz? Bizler nasıl kendimizi temizlemeliyiz? Yani temizlik ne kadar önemlidir dinimizde, onu anlatmaya çalışacağız inşallah Teala. Konumuz budur bugün. Evet aziz Müslümanlar, malumunuz üzere Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'a binlerce hamd, binlerce sena, Resulü Ekrem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de binlerce salatu selam olsun. Tabi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem malumunuz üzere kendisine ilk vahiy geldiğinde aziz Müslümanlar kendisine şöyle demişlerdi. İlk vahiy malum üzere Alak suresinin ilk 5 ayeti nazil olmuştu. Evet, Resul-i Ekrem mağarada iken kendisine şöyle bir sesle nida edilmişti. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem.
Evet aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ilk önce yani peygambere olan hitap, peygambere olan emir bütün insanlığı kapsıyor aziz Müslümanlar. Yeryüzünde ne kadar insan varsa hepsini kapsıyor. Yani burada Allah Hazreti Muhammed'e ikra demişse, yani Yaradan Rabbinin adıyla oku, emirdir ya. Emirle hitap ediyor. Yani burada emir hastır. Yani Resul-i Ekrem'e söylüyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme, ama hitap olarak Allah'ın hitabı bütün insanlığı kapsıyor. Yani bütün insanlar bu emrin içine girmiş oluyor aziz Müslümanlar. Evet, Allah diyor, Allah Celle Celaluhu şöyle söylüyor. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaradan, yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. Bakın aziz Müslümanlar, burada bazı püf noktalar var. Derin derin mana gerektiren ve tefekkür gerektiren bazı kelimeler var. Önce Allah bizlere oku diyor. Demek ki okumayan bir insan kavrayamaz. O önce okumamızı emrediyor. Önce okuyacağız. Okuduktan sonra aziz Müslüman, o zaman o bilginin o hakkında bilmediğimiz bir konu hakkında ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Mesela biz seydayız, biz hocayız. Ben şimdi kalkarsam tıp hakkında konuşursam veyahut tıpla ilgili bir şey de dersem veyahut tıbbın peşine düşersem ne olur aziz Müslümanlar? Yani ben bir şey öğrenemem. Çünkü yani tıbbın hani okuyabilmem için, anlamabilmem için ne yapmam lazım? Onu çalışıp üstünde yani yıllarımı götürmem lazım. İşte mesela bir bilgiyi elde edebilmek için aziz Müslümanlar onu tam anlamıyla okuyup, kavrayıp ondan sonra onun hakkında ne yapacağız? Onun hakkında düşüneceğiz ve onun hakkında cevap vereceğiz.
Evet. Ama Allah Celle Celaluhu, dikkatinizi çekmeyi düşünüyorum. Bizlere burada ilk önce okumamızı emrediyor. Ama hani güzel bir şekilde okumayı bilmemizi istiyor. Evet. Halakal insane min alak. Evet aziz Müslümanlar. Yine Allah diyor oku, insana bilmediklerini belleten, kalemle yazmayı öğreten Rabbinin en büyük kerem sahibidir diyor. Yani halaka insan min alak, ikra ve rabbukel ekrem ellezî alleme bil kalem allemel insane ma lem ya'lem. Allah bizlere kalemle yazmayı öğreten işte Rabbinin en büyük kerem sahibidir. Evet. Gerçekten evet aziz Müslümanlar, evet aziz Müslümanlar, Rabbimiz bizlere okumayı emrediyor, bilgili olmamızı emrediyor, alim olmamızı emrediyor. Bir konu hakkında onu iyice öğrenmemiz gerekiyor. Evet aziz Müslümanlar. Sonra diyor ben sizi, değil mi aziz Müslümanlar? Halaka insane min alak. İşte aşılanmış yumurtadan aziz Müslümanlar. Yani Allah, bakın aziz Müslümanlar, yani normal bir yumurta demiyor. Aşılanmış bir yumurtadan yarattım diyor size Allah Celle Celaluhu. Aşılanmış bir yumurta. Yani alak insanın yaratılışı safhalarından olan aşılanmış yumurtayı ifade eder. Evet. Aşılanmış yumurtayı ifade eder. Tabi bu sureye de ikra deniliyor ama alak olarak ise o aşılanmış yumurta var ya, işte bize onu ifade ediyor. Yani demek ki aşılanmamış bir yumurta demek ki olmuyor. Aşılanması gerekiyor ve o yumurtanın aşılığını bizlere burada ifade ediyor. Evet. O yüzden İkra ve rabbukel ekrem, oku senin Rabbin en büyük kerem sahibidir. Evet. Ellezî alleme bil kalem. O Allah ki oku bize yazmayı kalemle öğretti. Evet aziz Müslümanlar. Bizlere yazmayı öğreten kimdir? İşte Allah'tır.
Evet. Halakal insane ma lem allemel insane. Evet. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana, insanlara bilmediğini de öğretendir. Evet. İşte aziz Müslümanlar. Evet. Biz Rabbimiz Allah Celle Celaluhu bizlere bu konu hakkında önce okuyacağız, önce bilgileneceğiz ve ondan sonra bir konu hakkında, bir mesele hakkında, bir ilim hakkında ona göre ne yapacağız? Ona göre bizler onun hakkında konuşabilelim. Rabbimiz işte şu anda dünyanın dört bir yanından ne oluyor? Şu anda Allah Celle Celaluhu Kur'an'da ifade ettiği gibi ne oluyor? Okuma, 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 yazma olacak. Evet. Evet aziz Müslümanlar. Peki ilk önce Allah Celle Celaluhu bizlere okumayı emretti. Yani biz okuyacağız. Bakın aziz Müslümanlar. Okumadan sonra, okuma yazmadan sonra bizlere şöyle söylüyor. Yine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Ya eyyuhel müddessir kum fe enzir ve rabbeke fekebbir ve siyâbeke fatahhir ve rücze fehcur ve la temnun testeksir ve li rabbike fasbir. Evet aziz Müslümanlar, Müddessir suresinin ilk ayetleri oluyor bu da. İlk 7 ayeti oluyor. Evet, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Peygamberimize ilk ayet tabi ilk ayet ikra, yani oku yaz. Oku yaz. Bize yazmayı Rabbimizden, okumayı Rabbimizden, bizim bilmediğimizi Rabbimizden öğrendiğimizi söylüyor. İşte ey örtüye bürünen, ey bürünüp sarınan Resulüm, kum fe enzir, kalk insanları uyar diyor Allah.
Yani tabii ki oradaki kendisine olan kalk uyar yani ne? Yani bizler de şimdiki de alimler, ulemalar, Müslümanlar ne yapması gerekiyor? İşte o Müslüman olmayanları uyarmaları gerekiyor. Müslüman olmayanları ne yapması gerekiyor? Onları tenbihte bulunması gerekiyor. Yani sizlerin yolunuz yol değil demesi gerekiyor. Zaten Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah ona diyor örtüye bürünme. Kendisine vahiy ilk geldiğinde bir titreme olmuştu. Bir titreme olmuştu ki o titremeden eve geldiği zaman eşi Hazreti Hatice radıyallahu anha ve beni örtün, zemmiluni zemmiluni demişti. Evet, işte Allah diyor ey Resulüm kalk insanları uyan. Biz Müslümanlarımızın da görevi aynı zamanda bizler de ne yapmalıyız? Hem kendi içimizde olabilir ki yanlış yollara, olabilir ki yanlış yollar seçip de o yoldan gidenler olabilir. İşte biz de onları ne yapmalıyız? Onları uyarmalıyız. Yaptığınız yol, gittiğiniz yol yol değildir. Hak din, gerçek din Kur'an'dadır. Evet aziz Müslümanlar. Şunu da değineyim aziz Müslümanlar. Biz Müslüman olarak veyahut Müslüman olmayan biri, biz kendimize veyahut bir hocaya veyahut bir seyyideye bakarak Müslümanlığımızı yaşamayacağız. Bizler Kur'an-ı Kerim ve Hazreti Resulullah'ın hadislerine göre bizler hayatımızı İslam'a göre yaşatacağız. Çünkü o hoca, o şeyh veyahut kim olursa olsun onun da bir nefsi var, onun da bir şeytanı var, değil mi? Belki ya ki zaten yaşanmış aziz Müslümanlar, belki o hoca olmayan biri hayatını hadise veyahut Kur'an'a göre yürütürse en doğru yol, en güzel yol ve o yoldan giderse ne olur aziz Müslümanlar? Kurtuluşa erir. İşte hayatımızı bizler hepimiz Kur'an ve hadise göre ayarlamalıyız ve o şekilde biz hayatımızı İslam'a karşı ve İslam'da yürümeliyiz aziz Müslümanlar. Evet.
Onun için İslamiyet öyle. Ve rabbeke fekebbir. Rabbini de yücelt. Yani zaten Allah yücedir. Yani Rabbini de yücelt. Yüceltmeyi bil. Bizler de ne yapacağız? Allah zaten yücedir. İşte biz Rabbimizi yüceltmesini bileceğiz. Nasıl Rabbimizi yücelteceğini Allah bizlere gösteriyor. Allah zaten yücedir. Bizim yüce, işte Allah, bizler nasıl Allah'ın yüce olduğunu bilmemiz için Allah Celle Celaluhu bizlere söyle söylüyor. Evet. Ve thiyâbeke fatahhir. İşte aziz Müslümanlar, İslamiyet'te temizlik, temizlik, temizlik aziz Müslümanlar. Temizlik her şeyin başıdır. Bir insanın elbisesi eski olabilir. Bakın aziz Müslümanlar, elbise eski olabilir. Bu kesinlikle herhangi bir aybı, herhangi bir sakıncası yoktur. Ama kirli oldu mu, pis oldu mu, o zaman İslamiyet bunu kabul etmiyor. Benim elbisem belki de elbisem yırtık, yani eskidir. Eski püskü elbisedir ama temizdir. Kimisi var elbisesi yepyeni, cıngır cıngır ama ne yazık ki kirli mesela. O da olmaz. Ne olacak? Elbiseleriniz temiz olacak diyor Allah Celle Celaluhu. Ey Resulüm, evet, elbiseni temiz tut. Vücudunu temiz tut. Kendini temiz tut. Lavaboya giderken selpaklarla değil, suyla tertemiz yap. Evet, vücudumuzu yıkarken cenabetliğimiz varsa niyetini getirerek kendimizi ne yapmalıyız? Temiz tutmalıyız aziz Müslümanlar. Niyet ettim Allah rızası için cenabetliğimi üstümden kaldırmaya diyerek. Evet, işte bizler aziz Müslümanlar, kaldığımız mekan, kaldığımız yer bütün pisliklerden, kirlerden ne olacak? Temiz olmalıdır. Müslüman temiz olmalıdır. Parlak olmalıdır. Her ne kadar kendisi elbisesi veyahut yırtık, yani eski püskü olabilir. Ama biri baktığı zaman maşallah temiz. Evet aziz Müslümanlar. Onun için bizler temizliğe çok önem vermeliyiz.
Biz Müslümanlar lavaboya giderken, affınıza sığınıyorum, peçetelerle değil aziz Müslümanlar. Evet, bizler kendimizi ne yapacağız? Tertemiz su varken, tertemiz su bulunurken ayakta değil, oturarak ve biz Müslüman olarak da kendimizi su varken değil ki bir dağın başında, değil ki bir çölde. Çünkü biz su olduğu müddetçe kendimizi suyla temizlememiz gerekiyor aziz Müslümanlar. Onun için temizlik aziz Müslümanlar çok önemlidir. Sıhhat açısından da tıpta da zaten malumunuz, tıpta da zaten İslamiyet'ten tıbba geçmiştir muhakkak bir şüphe. Yani eğer biz Müslüman olarak yani kendimizi temiz tutarsak ve kendi temizliğimizi İslamiyet'e göre ayarlarsak zaten İslamiyet'in dediği şeyler zaten tıpta da geçerlidir. Tıpta da zaten vardır. Zaten mevcuttur. Evet, bir şüphe. Onun için aziz Müslümanlar, bizler ne yapacağız? Kendimizi temiz tutacağız ve temiz olacağız aziz Müslümanlar. Evet. وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ. İşte Allah diyor ya Resulüm, ey Müslümanlar, ey insanlar, kötü şeyleri terk et. Kötü şeyleri yapma diyor Allah Celle Celaluhu. Peygambere hitap bizlere hitaptır aziz Müslümanlar. Peygambere yapılan bir emir bütün ümmeti, bütün Müslümanları kapsıyor aziz Müslümanlar. Evet, onun için bizler, biz Müslümanlar görevimizi yerine getirmeliyiz. Evet, onun için biz ne yapacağız? Biz kendi İslami ahlakıyla yaşayacağız. Başka birinin değil, başka şahsın ahlakı değil, başka bir hocanın ahlakı değil. Biz Kur'an'ın ahlakına göre kendimizi ayarlayacağız. Falan hoca televizyonda, falan hoca şurada burada şunu yaptı. Sen o hocanın ahlakına bakmayacaksın. Sen Kur'an'ın ahlakına bakacaksın. Sen Hazreti Resulullah'ın ahlakına bakacaksın aziz Müslümanlar. Biz bunlara bakacağız. Biz insanlara değil. Zaten biz kendimizi şunun bunun ahlakına bakarak biz kendimizi bozduk. Biz Kur'an ahlakına bakacağız. Kur'an ahlakı, Kur'an'ın yürüyüş şekli, Resul-i Ekrem Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakı, terbiyesi ve kültürü, medeniyetine bakacağız aziz Müslümanlar. Zaten Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir Kur'an'dı. Yani yeryüzünde yürüyen bir Kur'an'dı aziz Müslümanlar Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Yani zaten kendisini ifade eder. O yüzden biz bunun ahlakına, biz bu peygamberin, Kur'an'ın, Hazreti Muhammed'in adaletine, ahlakına bakarak yürüyeceğiz. Evet, onun için aziz Müslümanlar biz ne yapmalıyız? Biz dikkat etmeliyiz. Evet. Evet. Ve la temnun testeksir. Testekthir. Yani yaptığın iyiliği çok görerek başa kalkma. Biz bir iyilik yapıyoruz bir Müslüman kardeşimize, bir yetime ne yapıyoruz? Biz onu çok görüyoruz. Veyahut bir iyilik yaptık, ne yapacağız? Biz o iyiliği unutacağız. Anladın mı aziz Müslümanlar? Bizler bunu anlamalıyız. Bunu yapmalıyız. Bunu hayatımıza tatbik etmeliyiz. Evet, bir iyilik yaptığımızda da onu ne yapmalıyız aziz Müslümanlar? Onu çok görerek aşağı kalkmayacağız. Yani o Müslümanı eziyet etmeyeceğiz. Evet. وَلِرَبِّكَ فَاصْبِرْ. İşte biz ne yapacağız? Rabbinin, Allah'ın rızasına ermek için sabredeceğiz. Sabırlı olacağız. Günü vakti geldiğinde nasıl ki biz bu hayatı, biz bu dünya hayatını, bu güzel hayatı nasıl ki bizler bunu görüyorsak, nasıl ki Allah bizlere bu hayatı sunduysa, aynı zamanda sabrederek ne yapacağız? Onun mükafatını ve kıyametin ve ahiretin de geleceği saatini, dakikasını bekleyerek ve o şekilde ne yapacağız? Sevabını Allah'tan dileyeceğiz ve sabırlı bir şekilde bunu yapmalıyız. Evet aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Allah daim bizimle olsun. Allah birliğimizi bir etsin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Ve ahiru da'vana ve elhamdülillahi rabbil alemin.